Değerli Arabanlılar, Bay Özdemir Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin daveti üzerine Ankara'ya gidip boy boy fotoğraflar çekmiş. Fotoğraflarda yaklaşık 13-15 kişilik grup var ama içlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'ne üye kimse yok. Milliyetçi Hareket Partisi delegesi yok. Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı yok. Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclis üyesi İbrahim Hoca yok. İlçe teşkilatı yönetiminde kimse yok. Bay Özdemir'in Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcıları ve meclis önünde ülkücü olmayanlarla bozkurt işaretli resimleri bana neyi hatırlattı biliyor musunuz değerli Arabanlılar? Bay Özdemir'in Sayın Kılıçdaroğlu'nda adaylık almak için Kılıçdaroğlu'nun eline gitmesini, Sayın Melih Meriç'i ziyaretini aklıma getirdi. Peki Bay Özdemir, bu fotoğrafların senin halkı köpek gibi havlamakla ithamını, ölürüm de öldürürüm de tehdidine sessizliğini, herkes eşinde tehdidine sessizliğini, hatta desteğini, ilçe başkanının oğlu gitsin parkta kedi köpek kovalasın talimatını,
AK Parti ilçe başkanlığındaki klimaları söktürmeni, yaklaşık 120 tane belediye çalışanını aşından işinden ettirmeni,
Milliyetçi Hareket Partisi'ne bir başkan yardımcılığı bile vermemeni gibi konuları gölgeleyip saklayabilir mi? Bay Özdemir, sen Milliyetçi Hareket Partili olmayan insanlarla bozkurt işareti yaparak resimler çektirince Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nce yanlışlarının onaylanacağını mı sanıyorsun? Görmezlikten gelineceğini mi sanıyorsun? Bay Özdemir, inşallah Yeşilova Mahallesi'nde imar planı revizyonu yapmaz, insanların iki katlı ev yerlerinde imar kaymaları ile belediyeyi daha çok arsa sahibi edeyim, daha çok bağışlar alayım, kendi keyfiyetine ve menfaatine insanların evlerini ve yerlerini yok edeyim demezsin inşallah. Ki Milliyetçi Hareket Partisi insanların mağdur edilmesine ve keyfiyete müsaade etmez. Araban halkı da müsaade etmez Bay Özdemir.